Cevap da bulamıyor.
Zaten
Ermiş.
Cevabı da oraya buraya yazınca
okumak mümkün değildi.
Bir başka çalıştım.
ya siz nasıl insansınız arkadaş dedi ya. Yani
Sümerbank'a
Şimdi de
soruyu soruyorum, cevabı da veriyorum, <laughs> gene yapamıyorsun.
Sümerbank'a girsen ne yapacaksın?
kahvecilik
Cilt okuyacaksın veya
Ha, yani şu
Acayip.
hamallık yapacaksın yani.
Sümerbank'ta çalışmak şans. Büyük ayrıcalık.
Tabii. Benim o dönem oraya gitmem beni şey yaptı, kurtardı.
Şimdi bu onu ziyarete gidiyor.
Almanya'ya gitmezsen
Tabii.
Giderken
Hala orada mısın?
74'te
mendilin içine keçiden sütü sağıyor.
Ermiş olan.
He, ermiş ya hani.
Şimdi benim diyen mühendisi elektrik, mekanik,
Bezin içine, mendilin içine sütü sağıyor.
iş bağlantım var.
elektronik 3 mühendisi say, 3 mühendisi de suda götürür, suda götürür.
Asasının ucuna takıyor, kardeşini ziyarete gidiyor.
Bak.
Hediye olarak götürüyor.
Makine mühendisi, elektrik mühendisi, elektronik mühendisi.
Şimdi bu da orada
3 mühendisi de cebinden çıkarır.
Kim? Nurettin?
Çünkü üçünden de anlar.
Hani hangi cebinden?
Şimdiki makineler hep akıllı ya, pneumatik diyoruz ya.
Hangi cebinden çıkartıyor?
Hem elektronik var, hem elektrik var, hem robot makine var.
Yok yok kardeş, vallahi söylüyorum.
Bunu dünürcalık
Bizim oğlan.
Tamam, tamam, tamam.
Masaları Alman şeyde koymuşlar ya.
Vay.